Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Minecraft serverda bir yedi nokta on exe'yi indirip nasıl server kuracağınızı anlatacağım. İlk önce minecraft nokta net slash download sitesine girelim. Ve ardından multiplayer server altındaki Minecraft server bir nokta yedi nokta on exe'yi indirelim arkadaşlar. Ben tabi indirdim. Burada hazır. Ee, bunu şeyin içine atalım. Ve buraya yeni bir dosya oluşturalım. Adı Minecraft Server iki olsun. Benim başka bir serverım daha olduğu için. Ve bunu bunun içine atalım arkadaşlar. Ardından burada bir hata yapmışlar server'ı yükleyenler. Bu bir nokta yedi nokta onu sileceğiz arkadaşlar. Ve böyle açacağız. Çalıştır diyorum. Yeni dosyalar oluşturuyor. Hemen E U L'ın içine girip buradaki false yazısını true'ya çevirip kaydediyorum. Ardından tekrar Minecraft server açacağım. Çünkü dosya oluşturmaya devam edecek. Bir süre bekliyorum. Dosyaları oluşturuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biraz daha bekleyeyim. Eksik bir şey varsa yüklesin. Tamam. Ve stop yazalım. Bekleyelim. Tamam, kapattı. Dosyalar oluştu arkadaşlar. Hemen server'ın içine girip önemli olan buradaki kısım online modu false yapmak ve server I P'ye Hamachi I P'nizi yazmak. Benim Hamachi I P'm. Ardından kaydet deyip hemen çıkıyorum. Kapatalım. Oyuna girebilmeniz için arkadaşlar Minecraft server açık olması gerekiyor. Ben şimdi açmayacağım çünkü diğer bilgisayarımda açık. Açıyorsunuz ve serverınıza giriyorsunuz. Ardından arkadaşlarınıza aynı I P ile sizin I P'nize, Hamachi I P'nize onlar da serverınıza girebilir. Şimdi hemen göstereyim. Benim diğer bilgisayarımda açık olduğu için çok oyunculu. Doğrudan bağlan. Sunucuya katıl. Gördüğünüz gibi başlar başlamaz öldüm. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olarak yeni Minecraft videolarını takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.